Evet Manisa.
Her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için.
Her bir akı karadan,
her bir akı karadan
seçtik memleketi için,
seçtik memleketi için.
En zorlu güzergahtan geçtik memleketi için,
geçtik memleketi için.
Hak olan doğrumuzu,
hak olan doğrumuzu,
duyun bu çağrımızı,
duyun bu çağrımızı.
Herkese bağrımızı açtık memleketi için, açtık memleketi için,
açtık memleketi için. Her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için.
Rütbemiz şanımızdan,
rütbemiz şanımızdan,
damarda kanımızdan,
damarda kanımızdan,
kendi öz canımızdan geçtik memleket için,
geçtik memleket için.
Baba bildik devleti,
baba bildik devleti,
aziz bildik milleti,
aziz bildik milleti.
Biz şehadet şerbeti içtik memleketi için, içtik memleketi için,
içtik memleketi için. Her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey.
Evet, şimdi Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Manisa'nın mesir macununu türbünlere atıyor.
Her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için.
Evet, Manisa'da adayımız Hüseyin Tanrıverdi.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Hüseyin Tanrıverdi, 1956 yılında Manisa'da doğdu. İlkokulu Kula'da, ortaokul ve liseyi Uşak İmam Hatip Lisesi'nde, yüksek öğrenimini ise Gaziantep Eğitim Enstitüsü Matematik Bölümünde tamamladı. 1979 yılından itibaren Hizmet İş'in Genel Başkanlığı'yla birlikte Hak İş Konfederasyonu'nun Genel Başkan Yardımcılığını da yürüten Tanrıverdi, Türkiye Gönüllü Teşekkürler Vakfı kurucu üyesi, Kültürler Arası Araştırma ve Dostluk Vakfı mütevelli heyeti üyesidir. 22. 23. ve 24. dönem AK Parti Manisa Milletvekili seçilen Hüseyin Tanrıverdi, 2003'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihinde ilk defa parlamenterler arası Türkiye-Filistin Dostluk Grubu'nu kurdu ve başkanlığını yürüttü. AK Parti 1. 2. 3. ve 4. olan büyük kongrelerinde MKYK üyeliğine seçilen 2007 yılında yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevine getirilerek 5 yıl süreyle bu görevini yürüten Hüseyin Tanrıverdi evli ve iki çocuk babasıdır.
Evet, İl başkanımızı ve milletvekillerimizi davet ediyorum.
Hüseyin Tanrıverdi ile Manisa'da durmak yok, hizmete devam diyoruz.